Sararken indir abi, sarabil. Sararken hafif indir oltayı. Acele etme. Ya bayağı aşağıda o.
Şöyle.
Sararken indir oltayı aşağıdan. Heh, heh, heh. İşte bu. Şimdi çek. Yavaş yavaş çek. Yavaş.
Amca kepçe.
Kepçe var burada. Acele etme. O şimdi ne olduğu belli değil. Biraz gezdirsin. Ulan o koduna bak ya. Oo, bu da iyi. Musa, alacağız mı hemen?
Hı. Alırız alırız.
O odun koparabilir misin hem? Dikkat et.
Tamam, odun çıktı.
Çıktı mı? Çok iyi.
Çıktı zannediyorum.
Hadi Kemo. Acele etme. Çök oğlum, otur. Ne acele ediyorsun? Otur ha. Nasıl? Aha. Alayım mı, alacak mı?
Alırım alırım.
Çek çek daha çek. Biraz daha ileri ittir şeyi.
Tabii.
Kepçeyi. İttir ittir ittir. Acele etme. Geçsin. Sal. Ha. Yavaş. Sal aşağı salsana oğlum.
Tamam. Ağzına kaç kurtulur diye korkuyorum. Tarak atar diye korkuyorum.
Ulan. <laughs> Yavaş yavaş öyle lap diye salma. Sararken hafif hafif indir. So, o, sağ tarafa getirme bak, oltalar var orada ha. Yürü.
Evet Musa abi, anlık duygularını alalım senden.
Öyle bir duygu yok. Öyle bir duygu.
Hayatın tadı.
He?
Hayatın tadı.
Aynen, aynen, aynen.
Birazdan hayatın tadı karaya çıkacak.
Aynen.
Ha, şöyle mesela. Heh, heh, çevir. Hayır, acele etme. Biraz daha.
Yorulmadı zaten ya.
Alsana yukarı biraz.
He?
Kardeş geliyor. Ya söylüyor.
Sal şunu biraz ya.
altı yedi kilo var.
Salsana abi biraz ya. Niye görüyorsun? Yor şunu daha, o bayağı büyük. Aç biraz debriyajı. Çıkarma Musa.
Gel gel gel.
Çıkarma Musa. Biraz daha yor ya. Ha şöyle, ha işte böyle böyle böyle. Sırtı da dönük ha. Musa Bey. Başladı geldi. Şimdi bunda videoyu nasıl çekiyoruz ki?
Amca hiçbir bilgim yok. Şu an
Çekiyor abi.
evet. Bir kepçeye düşen balık daha geldi.
Abi. Bir canavar daha yakaladık.
Evet. Evet Musa abi, senden şu anın duygusunu istiyorum.
Evet.
Semih abi. <laughs> Bu balığı da sana getiriyorum.
Bu sene
<laughs> Hakkında hayırlısı olsun. Erkan kardeşime hediye ediyorum. Tabii ki. Çok güzel bir duygu. İnan çok güzel bir duygu. Yani bir sarışın, bir esmer, bir kumral, yanında sazan olsa sazanı tercih ederim. Diyecek bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet abi, videomuzu burada kesiyoruz. En son balığımıza şöyle bir yakın çekim yapalım.
kancayı çıkaralım.
Evet. Yaklaşık altı kilo falan. Güzel bir sazan.
altı kilo civarında.
Güzel bir sazan.
Akşamdan beri bekliyoruz. İki tane vuruş aldık, kaçırdık. Ee, bu da sabah nasibimizmiş. Geldi.
Üçüncü vuruş.
Aynen. Üçüncü, üçüncü kez de balığı aldık. İnşallah farklı zamanlarda farklı balıklarla daha farklı videolar olur. Sizinle paylaşmak nasip olur. Çok güzel. Gerçekten çok harika.
Bak orada tam şey var, görüyor musun? Takılacak yeri.
Evet, artık arkadaşlara rastgele diyelim ve kaydımızı burada bitirelim.
Teşekkür ederiz.